Çocuklar hazır mıyız? Hazır mıyız çocuklar? Hangi kamera çocuğum? Evet, çocuklar hangi kamera? Burası mı? Ha. Evet sevgili gençler, yine bir aşk doktorunda daha beraberiz. Yeter ki aşkımız sevgimiz yerinde olsun. Yeter ki keyfimiz yerinde olsun diyoruz. <laughs> Evet sevgili gençler, hemen bir telefonumuz var. Yine sizlerin aşkla ilgili bütün sorunlarını, bütün dertlerini, bütün çilelerini burada çözeceğiz sevgili gençler. Aşkla ilgili bütün her boyut boyut inceleyeceğiz. Enine boyuna sevgili gençler. Evet hemen bir telefonumuz var burada. Bakalım şeyine, adına bu kızın. Sevgi Göksel. Sevgi Göksel bizi Antalya'dan almış. Buyursunlar Sevgi.
Alo.
Alo.
Aşk doktoru.
Alo.
Merhaba.
Sevgilim, sesimiz geliyor mu oraya?
Evet, alıyorum ben sesinizi.
Evet tabii, bu doğrudur. Nedir problem Sevgi'ye? Çok mu şey, nedir?
Nasıl dile getireceğim hakkında bir fikrim yok şu an.
Boş ver, bütün fikirleri koy ve gitsin. <laughs>
Siz de biraz bana yardımcı olsanız.
Birazcık espri yapayım, kusura bakma.
<laughs>
<laughs>
Evet, biraz rahatlıyorum tabii ben de böyle.
Evet. Hadi kızım konuş, programa hadi. Nedir derdiniz?
Benim şöyle bir derdim var. Sevgilim öpüşürken elini arka kısmına doğru pantolonunu sokuyor.
Evet. Tabii doğru doğru. Poposuna mı?
Evet.
Popoya mı?
Evet.
Evet tabii tabii.
Evet.
Tabii doğru doğru, iyi bilirim. Evet.
Evet. Sonra öpüşürken sonra zorla bana koklatmaya çalışıyor.
Evet tabii. Ay, iğrenç bir şeymiş ya. İğrenç bir şeymiş ama ya bu yani. Böyle, böyle de yapılmaz ki. Şimdi evet güzel kızımız Sevgi. Bak şimdi Sevgi. Aşk üçe ayrılır.
Evet.
Dinliyor musun beni? Aşk üçe ayrılır.
Evet, dinliyorum.
Bir, sevgi boyutu. İkincisi sevilmek boyutu. Üç, fetiş boyutu.
Hı.
Sizinkisi fetiş boyutuna giriyor Sevgi.
Hı.
Sizinkisi fetiş boyutuna giriyor. Çünkü sevgide artık aşkta, sevgide böyle şeyler yapamaz sevgi.
Hı.
Sizinkisi fetiş boyutuna giriyor güzel kızımız.
Ne yapacağım peki?
Şimdi bak ben sana şey söyleyeceğim. Fetiş de üçe ayrılır. Değiştirilebilir fetişler, öngörülemeyen fetişler, yoktan var edilen fetişler.
Hı. Hı. Hı.
Sizinki öngörülemeyen fetişlere giriyor.
Hı.
Şimdi öngörülemeyen fetişlerde üçe ayrılır.
Hı.
Yok pardon dörde ayrılır.
Hı.
Bir dakika. Beşe ayrılır.
Hı hı.
Beşe ayrılır. Sevgi.
Hı.
Öngörülemeyen fetişler beşe ayrılır. Sizinkisi öngörülemeyen fetişlerin dallanıp budaklanan fetişler boyutuna giriyor.
Hı.
Şimdi beni iyi dinle. Elini pantolonun içine sokup poposuna şey yapıyor. Sonra öpmüştükten sana mı koklatıyor?
Evet.
Ay ya, iğrenç bir şey gerçekten de. Gerçekten iğrenç bir şey hakikaten de ya. Neyse şimdi bak yapacağım bir şey deneyelim seninle beraber. Bu uyurken bunun bütün pantolonlarının içine zamk sür, zamk.
Zam.
Pantolonu giyer o zamkla, o yapıştırıcı eli girmez içeri.
Hı.
Böylece de koklatamaz.
Evet, deneyeceğim bunu ben.
Baktım bu olmadı Sevgi.
Evet.
Baktım bu olmadı. Sen bu Sevginin elini, iki eline birer tane elektrik kablosu ver. Tamam mı?
Evet.
Bu elektrik kablolarının bir ucunda prize tak.
Evet.
Şalteri aç kapa. Aç kapa.
Aa, elektrik çarpmaz mı?
Evet, buna 220 voltu ver, bir saniye çek. Ver bir saniye çek.
Tamam, deneyeceğim.
Bak bakalım o zaman hiçbir kası da tutabiliyor mu?
Tamam, deneyeceğim.
Vücudundaki hiçbir kası tutamaz. Elektrikten bir şey olur adam. Elini kolunu kaldıracak takatı kalmaz. Bunu 7-8 kere yap. Elektriğe bağlı adamı.
Tamam.
Ama ha buna da benim gönlüm el vermez diyorsan sana son ve kesin bir çözümüm var Sevgi.
Nedir?
Şimdi bu silikonlar var biliyorsun değil mi? Silikon tabancaları oluyor. Ve arkadan katı sokuyorsun, önden sıvı geliyor.
Biliyorum, biliyorum. Evet.
Şimdi sen o silikon tabancasıyla Sevgi, bütün o vücudundaki adamı uyurken uyuştur. Tamam mı? Zehirli tüf tüfle uyuştur. Bütün o deliklerine kızım bunun silikon bastı. Hatta poposunun arasına da sür. İki yanağında birbirine bantla. Bir daha açılmaz o şey, elini de bir yere sokamaz.
Teşekkür ederim aşk doktoru.
Hadi sen daha fazla uzatma, pislik etme ortamı ya. Hadi kapat. Evet sevgili gençler. Bu hafta da yine bir dertli çiftimizin sorunlarına aşk doktoru olarak çözüm bulduk. Hangi kamera çocuklar? Şurada mı? Evet, gelecek haftada yine sizlerle aşk dolu, fetiş dolu ve sevgi dolu ilişkileri kurtarmak için yine ben burada olacağım. Görüşmek üzere. Aman ha, kim kime dumduma. <laughs>